Hamamda yani yıkanmak için yapılan yerlerde namaz kılmak geçerli değildir. Çünkü buralar avret açıldığı ve şeytanların bulunduğu yerlerdir. Yasak hamamın kapısıyla çevrili her yeri kapsar. Bu yüzden buralarda namaz kılmak caiz değildir. İçinde resim bulunan bir yerde namaz kılmak mekruhtur. İbnül Kayyim Rahimullah böyle demiştir. Resim bulunan yerde namaz kılmak hamamda kılmaktan daha çok mekruhtur. Çünkü hamamda kılmanın mekruh olma sebebi ya da ya necaset ihtimali ya da şeytanların mekanı olmasıdır. Ve doğru olan budur. Ancak resim bulunan yer şirke vesile olma ihtimali taşır. Zaten milletlerin çoğu şirklerini resim ve kabirler üzerinden işlemişlerdir.